Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız beyefendi?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok güzel bir gün, güneşli bir gün. Ee, size bir soru sorabilir miyiz?
Tabii olur.
Ee, şimdi güneşli gün sayımız çok fazla Ceylanpınar'da. Ee, şimdi güneş enerjisini elektrik enerjisine dönüştüren bir sistemle ilgili e, düşüncelerinizi merak ediyorum. Buyurun.
Öncelikle ben Aslan Gezici, doğma büyüme Ceylanpınarlıyım. Burada çalışıyorum. Ee, sizin de malumunuz ya- yaşanılabilir enerji, temiz enerji ülkemiz için son derece önemli bir konu ve hassasiyet gerektiren bir konu. Ceylanpınar'ımız özellikle yaz aylarında güneşlenme süresi en fazla olan ilçelerin başında geliyor. Hatta Türkiye'de ilk üçte diyebiliyorum ve güneş enerjisinden faydalanarak buralarda gerçekten çok güzel güneş santralleri yapılarak temiz enerjiye, yaşanılabilir, geri dönüşümlü enerjiye ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Çok güzel bir proje olur. İnşallah bu proje hayata geçer. Biz de daha güneşten, doğal kaynaklardan daha verimli bir şekilde faydalanarak ilçemize ve ülkemize katkılı olacağını düşünüyorum şahsen.
Ee, sadece yazın değil, kışın da güneşli gün sayısı fazla. Ee, kışı nasıl sizce Ceylanpınar'ın?
İşte görüldüğü gibi şu anda zaten kışın ortasındayız. Şu anda Ocak, Ocak ayındayız. Şu anda ceketlerle dolaşıyoruz. Tişörtle dolaşan insanlar var. Yani bizim iklimimiz gerçekten güneş enerjisine son derece yatkın. Bölge insanı da bundan memnun olur diye düşünüyorum. En azından dışa bağımlılık daha azalır ve kendi yaşanılabilir doğal kaynaklarımızla daha güzel bir enerji üretilebilir diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Kaçak e, elektrik kullanımı da çok yaygın. E, sizce bu azalır mı? Sizce bunun maliyeti nedir? Mesela bahsettiğimiz enerjinin e, oluşturulması, altyapısının oluşturulması çok maliyet gerektiren bir şey midir?
Yani kaçak kullanımla ilgili bir fikrim yok ama e, şöyle öncelikle maliyeti olabilir fakat e, zamana yaydığımız zaman e, maliyetinin daha üstünde, daha verimli olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bu bir günlük bir proje değil. Bunu siz kurduğunuz zaman, bunu yıllara yaydığınız zaman inanın karı daha fazla olacaktır ve son derece temiz bir enerji, yani doğal kaynaklarla zaten güneşlenme gün sayılarını görüyorsunuz. Kışın ortasında olduğumuz halde şu anda eğer böyle bir santral olmuş olsaydı harıl harıl elektrik üretilecekti. Bir de hiçbir maliyet zamanla çıkacak diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi çalışmalar diliyorum. Bu güzel konularda bizi aydınlattığınız için, insanlara da aydınlattığınız için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz.